Beşinci ayet. Ve inneke letulekkal Kur'ane min ledün hakimin alim.
Ulaike. Altıyı okudum sanırsam.
Beşi okudum abi.
Ulaike lezine lehum beş o.
Dört o.
Beş o.
Ulaikellezine lehum
Beş abi. Burada iki olan beş.
Lehum su'ul azabi ve hum fi ahireti humul
He pardon, özür dilerim. Ulaikellezine lehum su'ul azabi.
Numara sonunda galiba seninkinde.
Pardon tamam. Şimdi oldu.
Numara sonunda olma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulaikellezine lehum su'ul azabi ve hum fil ahireti humul ehserun. İşte bunlar kendileri için oldukça ağır bir azap bulunan kimselerdir. Ahirette en çok ziyana uğrayacaklar da onlardır. Hem dünya hem de ahiret için bunların aslında azaplı olduğunu Allah-u Teala söylüyor bize ki birçok surede zaten buna aşinayız. Biliyoruz, bu bilgiye sahibiz ama e, burada e, dünyada da aslında e, hani böyle zevk içinde, e, rahat içinde yaşadıklarını dışarıdan baktığımızda düşünsek de aslında hakikaten e, dolduramadıkları bir boşluğun olduğunu ve onlara azap verdiğini duyuyoruz, biliyoruz, görüyoruz aslında yani. Dolayısıyla bu azap hem bu dünyada onların yakasını bırakmıyor aslında, kendi içlerinde biliyorlar bunu. Hem de bunun daha kat kat fazlası olan ahirette de asıl azabı da bunların beklediğini söylüyor Allah-u Teala. Geçen işte yine örnek verdik. Bu ayeti okunca o aklıma geldi benim. İşte bir kamyon dolusu ünlü dediğim gibi arabaya atmışlar, şubeye götürüyorlar karakola. Hepsinin özünde işte uyuşturucu kullanma, uyuşturucu satma vesaire sorunu var. Ama baktığın zaman hepsi milyarlık, trilyonluk insanlar. Dışarıdan bakıldığında herkesin imrendiği bir hayata sahipler. Ama Allah-u Teala'nın bahsettiği anlaşılan o ki böyle bir inançları yok. Çünkü hayatlarından da anlaşılır bu insanın. Ahiret inancı olan bir insan bu tür şeylere bulaşmaz diyebiliyoruz.
Çekinir. Evet.
Dolayısıyla işte bunu başaramadıkları için, basiretlerini körelttikleri için bu dünyada da azap çekiyorlar ve o yaşadıkları hayattan keyif alamayıp, huzur bulamayıp başka yollara sapıyorlar. Hayatları hep arayış içerisinde, hep bir e, stres içerisinde e, geçiyor. Bir de bunun üstüne e, öbür dünyada ahirette daha asıl azabın gerçeği onları bekliyor. İnanmayanlar ahiret. Altıncı ayet. <clears throat> Ve inneke letulakkal Kur'ane min ledun hakimin alim.
Şüphesiz ki bu Kur'an sana hikmet sahibi ve her şeyi bilen Allah tarafından indirilmektedir. Bu ayeti Allah-u Teala'nın buraya koymasındaki hikmeti irdelediğimizde biraz sonra sonrasında gelecek ayetle bağdaştırabiliriz aslında. Hani bu Kur'an sana hikmet sahibi ve her şeyi bilen Allah katından gelmektedir. Yani biraz sonra anlatılacak e, kıssaları sen bilemezsin. Yani çünkü bunlar çok uzun zaman önce olmuş. Biraz sonra örneklerini vereceğimiz, e, vereceğim kıssaları, bilgileri, tarihin bir döneminde olmuş olayları sen ve hiç kimse, orada yaşamış hiç kimse bilemez. Bunları işte e, hüküm ve hikmet sahibi olan ben sana bildiriyorum. Ve benden başka kimseden de bu bilgileri sen de alamazsın, hiç kimse de alamaz. Mesajını vermeye çalışıyor Allah-u Teala. Bunun örneğini mesela hüküm ve hikmet sahibi e, olarak söyledik ya. Buna dair mesela hatırladığım örnek Bakara suresinde de var. E, dediğimiz gibi hani Allah-u Teala'nın ne kadar bildirdiyse bize biz o kadarını biliriz yani.
O kadar biliyor. O kadar.
E, melekler de Bakara otuz ikide öyle diyorlardı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ya Rabbi biz hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece senin bildirdiklerini bilebiliriz. Ee, biz de aslında melekler aracılığıyla bize orada bir mesaj var. Biz de onu dememiz gerekiyor. Yani ya Rabbi biz sen ne bildirirsen onu bilebiliriz yani. Dolayısıyla Kur'an'ın dışında bunu hayatımıza bir kıssas olarak da koyabiliriz. Kur'an'da olmayan çok detay bilgileri, uçuk kaçık ya da e, sıra dışı akılın kabul etmekte tereddüt duyduğu bilgileri, uzantıları Kur'an'la kıyasladığımızda Allah-u Teala o konu hakkında bilgi vermiyorsa çok da derinine inmeye gerek yok. Zaten ihtiyaç olsa Allah-u Teala o bilgiyi orada bize koyardı yani. Bize orada ne gerekliyse o bilgiyi veriyor. Ama bu çok karşılaştığımız sorun. Dallandırıp, budaklandırıp, işte olaya hikaye ekleyip vesaire ekleyip o konuyu daha sanki haşa Allah-u Teala böyle eksik bırakmış, e, sıradan kalmış. Böyle bir yoğurup daha böyle çekici hale getirme çabası var gibi oluyor yani. Dolayısıyla bunlara itibar etmeyip Allah-u Teala'nın bize bildirdiğiyle yetinebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu zaten Allah-u Teala ta Bakara suresinde melekler aracılığıyla bize o mesajı vermişti yani. Dolayısıyla buradan da o mesajı alabiliriz yani. Musa Aleyhisselam işte Efendimiz aracılığıyla bize de e, herkes, sen de dahil, benim bildirdiğim kadarıyla bilebilir.
O orada şey aklıma geliyor.
Bilginin kaynağı benim yani.
Ha, bildirdiğim kadarıyla diyor ya orada mesela, ama orada da ben şöyle düşünüyorum mesela, hani eseri kim daha iyi anlayabilirse, yani herkes, herkesin anlama seviyesi farklı ya, yani kavrayabilirse
Kabiliyeti farklı.
Evet.
Yani gelen mesajı da daha iyi anlayabilir. Anlama kapasitesi bakımından farklı olabilir diye düşünüyorum yani.
Tabii canım. O, o anlama boyutu ama hani karşımıza çıkan bilgi Allah'ın bildirdiğini bilebiliyoruz yani.
Aha, evet. Hı hı.
Yani şu Kur'an dışında biz hiçbir şey bilemiyoruz yani.
Tabii canım o orasını hani o içerideki seviyede diyorum yani.
Evet. O kıs, kıssalara e, değinen ayetler geliyor karşımıza şimdi. E, burada Musa Aleyhisselam'la ilgili yedinci ayetten itibaren çok kısa e, Musa Aleyhisselam kıssasına değiniyor Allah-u Teala. Çünkü diğer surelerde çok daha detaylı değinmişti. Burada e, bize bu kadarı ihtiyaç olduğu için anlatmak istediği Allah-u Teala e, bu kısmını sadece bize bildiriyor. E, zaten işte Kasas suresinde, Taha suresinde, işte Araf suresinde, Şuara suresinde e, daha detaylı olarak Allah-u Teala anlattı bize e, Musa Aleyhisselam kıssasını. Burada e, ilk vahiy aldığı anı Allah-u Teala bize e, anlatacak, haber verecek şimdi. Daha önceki surelerde olduğu gibi. yedinci ayet. İzgale Musa li ehlihi inni enestu nara seatikum minha bi haberin ev atikum bi şihabin gabesin leallekum tastalun. Hani Musa ailesine şöyle demişti. Gerçekten ben bir ateş gördüm. Gidip size oradan bir haber getireceğim. Yahut bir ateş getireyim. Umarım ki ısınırsınız. Ee, dediğimiz gibi yani bunun detayını diğer surelerde işlemiştik, görmüştük. Burada da Allah-u Teala Hazreti Musa'nın vahiy aldığı ana atıf yapıyor. Ee, Hazreti Musa'nın e, bu olay ne zaman gerçekleşiyordu? Yine e, biraz değinelim. E, bir Kıpti'yi öldürüp e, Mısır'ı terk etmesine sebep olan bu olaydan sonra Şuayb Aleyhisselam'ın e, memleketi olan Medyen'e gitmişti. Orada bir süre e, gizlenmek durumunda kalmıştı. E, orada Şuayb Aleyhisselam onu zaten hem e, hocasıydı, değil mi Sadullah abi? Hem e, kayınpederiydi hem de işvereniydi aslında.
Yani doğru işte.
Patronuydu bir nevi. E, çoluk çocuğa karıştıktan sonra, ailesi olduktan sonra ve aradan uzun da uzunca da bir zaman geçtikten sonra e, işte yerleşmek üzere diyelim ya, ya Mısır'a dönmek üzere ya da yerleşmek üzere bir yer ararken Çölde soğuk bir havada, buradan anladığımız kadarıyla e, çölde gecenin bir vaktinde soğuk bir havada e, mahsur kaldığını söyle, söyleyebiliriz bu anlamda. E, dolayısıyla yolunu kaybetmiş e, ve kendisi ve ev halkı, a, ehli, ailesi üşümekte, bir çözüm bulmaya çalışıyor. Ve e, ışık, ateş görüyor ileride. E, ailesine diyor ki size orada bir ışık var, ateş yanıyor. Oraya gideyim. E, oradan bir yerleşim yeri var anlaşılan. Oradan hem bir nerede olduğumuzu ya da ne tarafa doğru gitmemiz gerektiğini öğreneyim. Hem de belki bir kor getiririm. Burada ısınırız diye gidiyor. sekizinci ayet. Oraya geldiğinde Arapçasını okuyalım önce. فَلَمَّا جَاءَهَا جَاءَهَا نُودِيَ اَنْ بُورِكَ مَنْ فِي النَّارِ وَمَنْ حَوْلَهَا ve Subhanallahi Rabbil Alemin. Oraya geldiğinde şöyle seslenilmişti. Ateşin bulunduğu yerdeki ve çevresindekiler mübarek kılınmıştır. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklerden beridir. E, oraya Musa Aleyhisselam gittiğin zaman e, aslında oradaki ateşi şey olarak da e, çevirmiş mesela Mustafa Hoca. E, ışık, ışık diye de e, çevirmiş mesela.
Nur zaten ışık ve ateş aynı köke bağlı.
Yani şey olarak da ama diyor ki özellikle ateş kelimesi var orada diyor.
Değil mi Sadullah?
Tabii nar.
Kelime olarak kelime olarak orijinal ateş
Nuran.
Nar, nar.
ama ha nar ateş şöyle de düşünebiliriz diyor.
Nar mı? Ha, nar değil mi?
Yani ateşin buradaki Arapların kullanma şeklini söylüyor mesela.
Naran, naran. Tamam.
E, e, ateşi hem ışık ışık verme özelliği olduğu için hem de ısıtıcı, yakıcı özelliği olduğu için iki anlamında kullanılabilir diyor. Dolayısıyla hani buradakini e, ışığın çevresinde, ışığı da vahiy olarak tabi algıla, algılayabiliyoruz. E, ışığı ateşin bulunduğu yer, yani ışığın bulunduğu yer ve çevresindekiler mübarek kılınmıştır. Alemin Rabbi olan Allah eksiklerden beridir. E, oraya gittiğinde e, ağaçtan, ağacın yeş, yeşil bir ağacın üzerinde ateş olduğunu ama duman çıkmadığını. Ateş. Ama e, hani bu da diyor mu şöyle e, yorum olarak yapılanlardan birkaç tanesini söylemeye çalışıyorum. E, bu ateşin e, Hani ışık olarak da e, Allah-u Teala'nın e, o ağaç üzerinden seslenmesinden ötürü hani ateş ama duman dediğim gibi belki Tevrat'ta geçen bir e, hikaye ya da anlatım ya da işte tefsircilerimizin yaptığı yorum. Ya oradan Allah-u Teala Hazreti Musa'ya sesleniyor. Ee, dediğimiz gibi ateşin bulunduğu ve çevresindekiler mübarek kılınmıştır diye. Ee, tabi burada yine e, Allah-u Teala'nın ayetin sonunda kullandığı her şeyi e, alemlerin Rabbi olan Allah eksiklerden beridir. Bunu şey olarak da anlayabiliriz ama söylemek istediğim şey de aslında ayrıca. E, bunu şey olarak da düşünebiliriz. Hem e, Tuva Vadisi, hem Tur Dağı, hem de o sahranın kutsal kılındığını da, mübarek kılındığını da anlayabiliriz. Ya da e, hem o ateşin e, içinde bulunan hem Hazreti Musa hem Hazreti Harun gibi hem de ona inanan, o onu benimseyen e, çevresindeki insanların da, yani dolayısıyla vahyi kabul eden, e, Hazreti Musa'nın ilettiklerini, tebliğ ettiklerini kabul eden insanların da mübarek kılındığı mesajını da alabiliriz burada. E, dediğim gibi ayetin sonundaki ibareye dikkat çekmek istiyorum. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklerden beridir. Burada e, şu, Hazreti Musa'ya da bir uyarı var aslında. E, yani ya da ikaz diyelim ya da bir hatırlatma var. Ben e, sakın ha ağacın içinde oturduğumu ya da benim e, ağacın üstünde olduğumu düşünme. Ya da senin e, insan olman itibariyle e, o dar olan insan olmandan ötürü vasfın olan o dar e, görüşüne benim mutlak nurumun tamamımın sığabileceğini de düşünme. E, Allah, yani ben her türlü noksanlardan e, münezzeh bir yaratıcıyım. Böyle bir mesaj da veriyor Allah-u Teala orada. Yani kendisini o dar bir alana sıkıştırmamasını, e, ağacın üstünde ya da içinde oturduğunu düşünmemesini, bunun Allah-u Teala'nın e, birçok peygamberde seçtiği e, olağanüstü durumlardan biri olduğunu anlatmaya çalışıyor Allah-u Teala.
Allah aşkın diyor.
Evet.
Yani o anlamda değerlendiriyor. Evet.
dokuzuncu ayette de Ya Musa Ya Musa'ya innehu enallahel azizül hakim. Ey Musa, iyi bil ki ben mutlak galip ve hikmet sahibi olan Allah'ım. Burada Musa Aleyhisselam'ın hani sen kimsin sorusu da sanki akla gelebilir gibi hissettiriliyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsun bu konuda ama hani böyle bir şey de düşünülebilir mi sanki Allah-u Teala'nın böyle bir cevap mahiyetinde e, hitap etmesi. Hani sanki sen e, Rabbim sen kimsin ya da bu ses e, kimden geliyor gibi mi ya da e, düşünebilirsek Allah-u Teala'nın da belki de o sorusuna cevabını olarak da böyle bir ayetle cevap verdiğinde düşünebiliriz belki.